Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte miniş açılımı yapacağız. Umarım bu videomu seversiniz. Hadi bakın arkamda gördüğünüz paketi açıyoruz. Açalım. Ama açamıyoruz. Evet. Ve açalım. Ve şimdi çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar ve içinden bu çıktı. Bu ne? Ben başka bir mini seti bekliyordum. Ama açalım yine. 23 Nisan armağanı. Burada 23 Nisan fotoğrafını gördüğüm için benim tatlı minişim. Şimdi bakalım. Ay. Ay. Arkadaşlar içinden çok güzel şeyler çıktığını söyleyebilirim. Arkadaşlar minişlerimizi tanıtalım. Bu bende olan minişlerden ama biraz farklı gibi. O pembe miniş. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi pembe miniş. Çok tatlı. Aa bakın. Ben bunun adını kesinlikle krema koyarım arkadaşlar. Bunun adı da Yeşim. Ben bunun adını elma koyarım. Elma koyarım. Öbürünün adı çilekti ama ben bunun adını kurdele koyarım. Ve bunun adı da ve bunun adını da bilmiyorum ya, bunun adını koy. Ama bu ne değişik bir miniş. Bu at minişe benziyor ama ayakta duramıyor arkadaşlar. Bunun ayakta durma sorunu var. Bakın şu çok tatlı, bakın. Çok tatlı değil mi ya? Ben aslında arkadaşlar normalde böyle, böyle yapmışlar ama normalde bu böyledir. Ben bu inek miniş, bu at miniş, bu hamster miniş, bu da kutup ayısı. Ama bunun bir de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu galiba kirpi. Bakın. Bakın dikenleri var yani. Bakın arkadaşlar bu susumu miniş galiba. Bir yakından bakalım. Bakın çok güzel. Ama böyle de koyabiliriz arkadaşlar. Aa bakın susamı da benziyor zaten. Ama susamının kuyruğu böyle değil ki. Gerçekten arkadaşlar böyle değil. Arkadaşlar bu bence kedi. Bu galiba İran kedisi arkadaşlar. Öyle benzemiyor. Ben bilmem, sen bilirsin. Neden böyle bakıyor? Neyse.
Ben bir şey.
Çok tatlı gerçekten.
Tamam. Çekiyor çekiyor.
Arkadaş. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çok minnoş şeyler var. Ben bunları ablalarıma göstereyim. Muhtemelen çok tatlı değil mi? Allah, çok tatlılar. Bitişi kim yapacak? Bitişi kim yaparsa yapsın, ben gidiyorum ya. Ben bitişi vallahi yapamam.
Hadi bitir.
Ben yaparım. Tamam biz. Ya da ben yapacağım. Dur ikimiz de yapalım. Evet arkadaşlar, bu yeni videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.